Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Domates, biber, salatalık, patlıcan gibi birçok fidemizin saksıya ve bahçeye dikim işlemlerini yaptık. Şu andan itibaren bu fidelerimizin zararlılardan ve hastalıklardan korunması gerekiyor. Örneğin biber fidesinin üzerinde oluşabilecek yaprak bitleri veya domates, salatalık fidelerinin yapraklarında oluşabilecek küllenme, mantar hastalıkları ve sararmalar. Salon bitkilerimizde dahil olmak üzere saksı toprağında oluşan küçük siyah sinekler, domates, biber, salatalık gibi bitkilerimizin üzerinde oluşan yaprak bitleri ve yapraklardaki mantar hastalıkları gibi birçok sorun için tek bir ürünü kullanabiliriz. Bu ürünümüz süt. Bu sütü bu bitkilerimize nasıl uyguluyoruz? Buyurun birlikte izleyelim. Bu videomuzda içtiğimiz sütün bitkilere ne gibi faydaları olduğunu ve hangi sütü hangi oranlarda nasıl uygulayacağımızı izleyeceğiz. Bitkilerimizi sadece su ile beslememizin yeterli olmayacağını daha önceki videolarımızda hazırladığımız ek besinlerle de anlatmıştım. Bu ek besinlerin avantajları ile birlikte bitkilerimize süt verdiğimizde hastalıklara karşı direnç gösterip ürün veriminde de artış sağlanabiliyor. Süt içerisindeki kalsiyum sayesinde bizlere fayda sağladığı gibi bitkiler içinde koruyucu ve besleyicidir. Bitkilerinize düzenli olarak süt verirseniz kene, yaprak biti, unlu bit gibi zararlardan kurtulabilirsiniz. Süt, bitkilere potansiyel olarak fayda sağlayabilecek bazı bileşenler içerir. Sütün su ile seyreltilmesi ve gübre olarak kullanılması bitkilere ek bir besin kaynağı sağlar. Bitki büyümesini teşvik eder, bitkiyi sağlıklı ve hastalığa karşı dayanıklı tutar. Bu besinler arasında proteinler, karbonhidratlar ve kalsiyum bulunur. Bu da sütün alternatif bir bitki besini kaynağı olarak kullanılabileceği anlamına geliyor. Bahçede kullandığınız malzemelerinizi kimyasal ve pahalı ürünler kullanmak yerine sütün antiseptik özelliğinden yararlanarak temizleyip dezenfekte edebilirsiniz. Bitkinizin çürümesini, yaprakların sararmasını ve mantar hastalıklarını önlemek istiyorsanız sütü biraz sulandırarak bitki yüzeyine sıkabilirsiniz.
Şimdi gelin sütü hangi işlemler için ne miktarda kullanmalıyız onu izleyelim. Saksı toprağındaki böcekler ve sinekler için. Bunun için hazırlamamız gereken karışımda bir bardak yağlı süte üç bardak su eklemeliyiz. Bu karışımı on günde bir uygulayabilirsiniz. Sütü melasla karıştırarak etkisini iki katına çıkarabilirsiniz. Melas nedir? Şeker üretiminde şeker alındıktan sonra geri kalan posasıdır. İçinde belli oranda şeker bulunur. Hayvan yemi ve gübre olarak kullanılır. Melas ve süt karışımını bitkilerinizin toprağına direkt olarak dökebilirsiniz. Böcekler veya sinekler görünmeden uygularsanız daha iyi olur. Sinekler ortaya çıktığında da etkilidir. Özellikle salon çiçekleri için kullanmanızı öneririm. Bu karışımları hazırlarken bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Organik bileşikli gıda maddelerini toprağa doğrudan kullanmadan önce toprağın kabul edeceği forma sokmakta yarar vardır. Yani kullanacağınız sütü ağzı açık bir şekilde oda sıcaklığına bağlı iki üç gün bekletin ve daha sonra bitkilerinize kullanın. Süt karışımını domates için nasıl kullanacağız? Domatesleri korumak için özellikle yağsız süt kullanmalısınız. Domatesi çürümekten ve hastalıklardan korur. Bir bardak yağsız süte on bardak su karıştırarak hazırlayın. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı sprey şişesine doldurup uygulayacağız. Süt, su karışımını domateslerin yapraklarına püskürtüyoruz. İki haftada bir uygulamak hastalıkları önleyecektir. Eğer çiçek var ise tozlanmaya zarar vermemek için çiçekleri püskürtmemeye dikkat edin. Sütte bulunan laktik asit ve yağ içeriği bitki yapraklarını temizlemede ve toz birikmesini önlemekte etkilidir. Sonuç olarak yapraklar parlak hale gelir ve nem tutma iyileşir. Salatalık ve yapraklarını korumak için domateste olduğu gibi yağsız süt kullanılmaktadır. Salatalığı çürümekten ve hastalıklardan korur. Bir bardak yağsız süte on bardak su karıştırarak yapraklara uygulayabilirsiniz. Domateste olduğu gibi iki haftada bir uygulayın. Sütteki şekerler toprakta faydalı mikropların büyümesini teşvik eder. Sütün antibakteriyel özelliklere sahip olması bitkilerdeki hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Genellikle küllemeye yatkın bitki çeşitleri için küllemeyi önler. Salatalık da bunlardan biridir.
Biberler için de aynı karışım uygulanmaktadır. Yağsız süt ve iki haftada bir. Biberde oluşan yaprak bitleri ve unlu bitlere etkilidir. Özellikle yaprak altlarına püskürtün. Süt, böceklerin genellikle tatsız bulduğu kokusu nedeniyle doğal bir böcek kovucu görevi görür. Özellikle iç mekan bitkileri söz konusu olduğunda yaprak bitleri ve pullu böcekler gibi zararları kontrol etmek için etkili bir strateji haline getirir. Sütün içerisindeki kalsiyum biberin gelişimini hızlandırır. Çimlendirme toprağına uygularsanız filizlenecek olan fidenin kalitesini arttırırsınız. Daha taze olan fidelerin büyümesi için kalsiyuma ihtiyacı vardır. Süt ayrıca bitkilerinizin genel sağlığı ve gelişimi için hayati önem taşıyan azot, fosfor ve potasyum gibi temel besinleri de içerir. Büyüme esnasında zararlıları uzaklaştırmak da önemlidir. Süt uygulaması ile bu iki işlemi de gerçekleştirmiş olursunuz. Sadece domates, biber, salatalıkla sınırlı kalmayın. Tüm bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Benim burada çileklerime uyguladığım gibi. Kanalımda daha birçok doğal gübre tarifi ve evde, balkonda neler yetiştirebileceğiniz ile ilgili videolar bulunmaktadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olup zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.